Yani Peygamber Efendimiz diyor ki kişinin üç tane dostu vardır. Birincisi ölünceye kadar, ikincisi kabre girinceye kadar, üçüncüsü mahşere kadar. Ya Resulallah açar mısın biraz maddeleri? Peygamber Efendimiz açıyor. Ölünceye kadar ki olan sizin dostunuz, sizin aileniz, yakınlarınız, akrabalarınız. Cenaze namazınızı kılarlar, defninizi yaparlar. Soğuk, kar, kış, yaz fark etmez.
Annen bile bırakır döner.
En nihayetinde gerisin geriye dönerler.
Kabirde.
İkincisi kabir. Kabire kadarki olan dostumuz kimdir ya Resulallah? Maddi olanaklarımız. 3 metre kefenle gidiyoruz. Maddi olarak bir şey götürebiliyor muyuz? O da kefen de nasip işi.
Evet.
Bazı insanlar nasip de olmuyor.
Evet.
Üçüncüsü de mahşere kadarki olan dostumuz kimdir? Peygamber Efendimiz'e sorunca ashab, Peygamber Efendimiz diyor ki kişinin yaşantısı boyunca yapmış olduğu güzellikler salih amellerdir diyor. Kişinin gerçek dostu odur.
Ya.
Biz bu dünyada ne yapıyorsak karşılığını göreceğiz. Yani Peygamber